Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayseri Yehosken. Bugün gene küçüklüğümün bir oyununun videosunu yapacağız. Star Wars The Force and falan filan bir şey iki. Küçükken çok oynardım internet kafede. Bu oyun Star Wars'ta Starkiller ismindeki bir eski bir Jedi, aynı zamanda bir Sith Lord'unun hikayesi. Oyunun birincisini bulamadım. Oyunun birincisinde Starkiller dediğimiz abi ölüyor. Oyunun ikinci kısmında onun klonu olarak oynuyoruz. Onun klonunu yapmışlar ve onun klonunu oynuyoruz. Şu anda eğitim aşamasındayız. Gördüğümüz olduğunuz üzere bize güçleri öğretiyor.
Vader said you were done.
Burada bu abla var. Bu abla Starkiller abinin manitası bu arada.
Don't make me another one.
Aa, ablaya böyle hasar verildiği zaman bizim abinin bir kafasına bir
But now the fate of this alliance rests only with you.
böyle bir elektrik çarpması oluyor. Böyle böyle gücü öğreniyoruz.
Yes.
Karşımızda Darth Vader abi. Kılıçın renginden de anlayacağız ya abi, zaten Starkiller abi biz görüyoruz. Bu Starkiller abinin manitası şu anda droid olarak karşımıza çıkıyor.
As I
Onu yönlendirmek için kullanılıyor bu abla.
Is this happening to me?
Darth Vader tarafından.
Accelerate.
Videoyu hiçbir şekilde atlama lüksümüz yok. Yani tamamen izleyeceğiz abi. Bunları.
Imperfect. Those who came before you
Tamamen izlemek zorundayız.
I believe you would be the first.
Ve işin kötü kısmı oyundaki müzikler telifli olduğu için müzikler kısmına geldiğim zaman ben videoyu keseceğim abi. İşte görmüş olduğunuz gibi Starkiller ilk, ilk dizide ilk oyundaki ölüm sahnesini gösterdi az önce bize. Darth Vader'ın Starkiller'ı nasıl öldürdüğünü. Ve oyun başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kaçıyor, kaçmış bulunmaktayız.
Gücü kullanıp önümüzdeki engelleri yıkacağız. Ah. Oh. Ay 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 ay. Sigit, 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 si, si. O siktir. Bu sahneyi hatırlamıyorum. Bu sahneyi hatırlamıyorum. Evet. Kapılar açıldı. Klon askerler giydi. Oh. Siktir, gömle geldi. Bize doçlama öğretmedi hala. Şimdi sol sağ Q E. Oy. Oy. Bu nasıl bir combo? Ne sağ tık yaparak düz, tamam. Buldum. Oo, gücü kullan. Güç bizimle evlat. Ama işte bu ışınlayı böyle saptayamıyoruz şu anda. Niye? Gidin kardeşim, gidin. Tamam. Böyle. Tamam. Saber kristalini aldık. Space, Space, Shift. Hı-hı. Geldi klonlar geldi. Tamam. Blok yapmayı da gösteriyor bize.
Aa sikik. Sik git lan. Kardeşim biz seninle mi uğraşacağız? Yani senle mi uğraşacağız kardeşim? Sik gider misin kardeşim? Aynen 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 aynen. Bildiğin o bir köy bulduk kardeşim, eyvallah. Gidin kardeşim ya. Kardeşim bak. Gider misiniz lütfen, rica ediyorum sizden. Si olup gider misiniz? Abicim seninle mi uğraşacağım ya? Sizle mi uğraşacağım? Sık sık sık. Hadi sık. Aa, küt. Aa, küt. Olmuyor amına koyayım, yıkılsana kardeşim. Bu küt. Tamam, bu aralık yeter bize.
Hadi. Bunlar mı daha güçlü yoksa Star Starkiller abi mi? Yes sir. Al sana yes sir. <laughs> Meksika dalgası. Al şunu öyküsüne uçarsın böyle. Anladın mı kardeşim böyle? Artistlik yapmayın, bizim adımız Starkiller. Ya. Bu da bizden bahsediyorlar buradaki şeylerden de. Ve böyle aşağıya ucuz. Tamam, ne yapacağız şimdi? Bunları mı yok edeceğiz? Neyi yok edeceğiz abicim? Tamam. Çok iyi, bu ikisini yok edecekmişiz. Küçüklüğümden hatırlıyorum bazı şeyleri. Force Power oynayacağız. Tamam, bunu arttırdık. Şimdi bir de bir saniye ayarlara gel abi. Isin Lightsabers. Turuncu yapalım biz. Tamam, bir tanesini turuncu yaptık. Bir tanesini de mavi yaptık. Çok iyi. Turuncu ve mavi ışın kılıcı. Kırmızıyı sevmiyorum abi ben nedense. Evet, ilk oyunu hatırlıyoruz gene. Hmm.
Your life is a lie.
Hmm, Q sattık.
Evet, gücü kontrol etmenin güzel yanı.
Terrified. Attack your allies.
Ne bak, kontrol altına aldığım zaman biz onlara bir şey yapamıyoruz.
You are a rebel spy.
Siktir. Hadi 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 hadi. Ah. Ben hayatınızda görüp görebileceğiniz en büyük Jedi'yim ben. Ama siktir. Kalkanlı malkanlı bir şey geldi.
No regrets.
Siktir. Harekette kes. Dondu patlat. İyiymiş lan. Starkiller abi sen var ya. Harbi taşakane beton gitmeyecek adamsın.
You're confused. You will shoot your friends. I am not your enemy.
Abicim bir siktir olup gider misin lütfen? Hadi ama gene mi sen lütfen? Yapma ama. Bak seni daha az önce de kestik. Hop. Küt yani. Donduruyor lan bu beni. Fişe bak fişe, donduruyor beni. Ee, buradan anay. Şimdi şu ışın kılıç seni şöyle bir şey yapsak abi.
Böyle kalsın bence ikisi. Kostüm yok değil mi bizde? Kostümlerimiz daha açılmamış. Abi çok fazla kostüm var bu arada. Bulmamız gereken bu oyun serisini biz bayağı uzatırız ha bu arada. Bir dakika. İki ışın kılıcı mı açıldı lan? Ya açılmamış be. Ama başka ışın kılıcımız da yok. Bu oyunun en sevdiğim yanı işte bunlar. Hani şu kaçışlar bayağı iyi olmak zorunda. Çok hızlı da davranmak zorundasın bunlara. Yoksa sıçtın. Bu oldu oldu bu. Bunu yapamazsan sıçarsın. E bizim amacımız şuradaki Darth Vader'ın gemisine gitmek abi. Eski ya şu, amacım şu kuleyi vurmak abi. Hadi bir tane daha ver. Geldin. Eşek. Eşek. Yes, tamam. Hı hı. Hop, küt. Şuna bak, etrafımız hep lazer elektrikle doldu lan. Oğlum bu özelliği de ben unutmuşum. Ulti atıyoruz şimdi. Oha, ultiye bak. Starkiller abi gideyim.
Bir saniye. Versin lan bizi, versin amına koyayım. Telif yiyorsak da yiyek amına koyayım, ne bak. on saniyeden bir şey olmaz yani. Darth Vader abi ya. Abi Darth Vader iyidir ya. Darth Vader bayağı iyi. Burası da bir sonraki bölüm içinde bulunacağımız gezegen. Ama bu müziklerden telif yiyeceğiz ha. Aha burada da bir Jedi abi var lan. Bunu hep unutmuşum ha. Aa, hangi Jedi lan bu?
You're running out of executioners, Baron. Try the Corellian Spice Hounds. My lord. Assemble a squad in the hangar. I'll meet him there.
Ve bu gezegene iniş yapıyoruz. Darth Vader bekliyorlardı. Gelen kişi Starkiller oldu.
I was expecting Lord Vader. Jedi, where is he?
Lord Vader nerede dedi. Bu da Jedi nerede diye soruyor.
He's been in the arena for seven
yedi gündür arenada olduğunu söylüyor. Uzaylılarla kapışıyormuş.
What are the Imperial security codes for this sector?
İmparatorluğun hangi sektöründen geldiğimizi sordu bize. Security kodu söyle diyor. Güvenlik kodunu söyleyemediğimiz için bizi öldürüyorlar şu anda.
Ve burası da bölümün sonu olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölüme yine karşınızdayız. Bir sonraki bölüme kadar beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. See you, ciao ciao, fuck fuck, tak tak, öptük anacığım. Bye.